Mesih'in çekeceği acılar ve acıların ardından gelecek yücelik. Yeşaya 53 üzerine bir yorum. Yazar David Baron. Bilgin bir yazarın şu gözleminde gerçeklik payı vardır. Bu büyük peygamberlikte Mesih'ten önceki günlerde tam olarak anlaşılamayan, ancak hem insanoğlu hem de Tanrı oğlu olanın acıları, ölümü, dirilişi ve yüceltilmesiyle çözülmüş bir muamma, gizem vardır. Bu nedenle Talmud ve Hahamlara ilişkin Midraşim'de Rabbiler, Hahamlar tarafından ileri sürülen çeşitli yorumlarda çok fazla kafa karışıklığı ve çelişki olduğunu bulmak şaşırtıcı değildir. Bu doğru olabilmesine karşın, Profesör Dalman'ın ileri sürdüğü gibi Mesih'i yorum İsrail'de yaygın ya da resmi olarak tanınan yorum değildir. Zaten diğer yorumlardan herhangi birinin genel ya da resmi olarak tanındığı söylenemez. Yine de bu bölümde çizilen kurtarıcı resminin hahamların öğretilerine dayanan Yahudiliğin eğilimleri ve onda gelişen Mesih'e ilişkin yanlış umutlar ve beklentilere tamamen ters düştüğü halde, en eski zamanlarda bile bu bölümü Mesih'e yoran, Mesih'le ilgili olarak yorumlayan yetkili öğretmenler eksik değildi. Bunun kanıtı olarak eski Yahudi yorumlarından aşağıdaki birkaç kısa alıntı Hristiyan okuyucuyu ilgilendirecektir. İlk olarak Targum'una kulum Mesih zenginleşecek, o yüksek, artacak ve güçlü olacak sözleriyle başlayan Jonathan ben Uziel'i göstereyim. Milattan sonra 1. yüzyıl. Ondan sonra Mesih'le ilgili olarak bu kutsal metne yaptığı yorumu vaat edilen kurtarıcının ulusun günahları uğruna acı çekip ölmesi gerektiğini kabul etmesindeki isteksizliğiyle bağdaştırmak için bu metnin anlamını acayip bir şekilde değiştirmektedir. Bölümdeki yüceltme ve yücelikle ilgili bütün atıfları Mesih'le ilgili olarak yorumlarken, sıkıntı ve acı çekmekle ilgili bütün atıfları İsrail ulusuyla ilgili olarak yorumlamaktadır. Bunu gerçekleştirdiği yöntemin örneği olarak bir sonraki ayetin yazılışını alıntılamam yeterli olur. 52.14 şöyle yazar. İsrail halkı günlerce ona baktığı gibi, çünkü yüzleri halklar arasında ve ten renkleri insanoğullarından daha çok kararmıştı. Babil Talmud'unda başka yorumlar arasında şunu görüyoruz. Mesih, onun adı nedir? Rabbiler cüzzamlı olan derler. Rabbin topluluğundan olanlar hasta olan kişinin söylendiği gibi hastalıklarımızı o üstlendi şeklinde söz edilen kişi olduğunu söylerler. Genel olarak bu peygamberlik sözlerine dair eski Yahudi yorumunun Mesihçi, Mesih'le ilgili olduğunu, bu peygamberliği Yahudi ulusuyla ilgili yorumlayarak Nazarenlere karşı bir polemik yapan Abrabanel bile kabul ediyor. Şöyle başlıyor.
İlk işimiz bu kutsal yazının kime atıfta bulunduğunu tespit etmektir. Çünkü Nasraniler arasında eğitimli olanlar bu bölümü ikinci tapınağın sonunda Kudüs'te çarmıha gerilen ve onlara göre Tanrı'nın oğlu olan ve yazılarında belirtildiği gibi bakirenin rahminde beden alan insanla ilgili olarak açıklarlar. Uziyel, oğlu Yonatan bu peygamberliği Targum'da gelecek Mesih'le ilgili olarak yorumlar. Ve bu aynı zamanda Midraşimlerinin çoğunda eğitimli adamlarımızın görüşüdür. Benzer olarak bir başkası da genelde Al-Şeyh diye bilinen Rabbi Moseh el-Skeyh, 16. yüzyılın ikinci yarısında bu yorumu kabul ederken en azından ilk 3 ayetle ilgili olarak 52, 13, 15 ki göreceğimiz bütün peygamberlikler sözünün özetini içerir burada, Rabbilerimizin tek bir sesle peygamberin Kral Mesih'ten bahsettiği görüşünü kabul ettiğini teyit eder. Aslında Rasih yani Rabbi Solomon Yishaki Yahudi ulusuna uygulayana kadar bu bölümün Mesih yorumu Yahudiler tarafından neredeyse evrensel olarak kabul edildi. Rasih'in birazdan inceleyeceğimiz görüşü Aben Ezra, Kimhi ve başkaları tarafından kabul edildiği halde Yahudilerce en üstün yetkili olarak tanınan Maimonides ve yukarıda açıklandığı gibi Alseh ve birçokları tarafından reddedilmiştir. Onlardan biri Rasih'in kabul ettiği yorumun metni doğal anlamından saptırdığını ve gerçekten bu bölümün Mesih'in bir tanımı olarak Tanrı tarafından verildiğini, öyle ki kendini Mesih olarak tanıtan biri çıkarsa bu tanıma benzeyip benzemediğine göre onun Mesih mi değil mi diye değerlendirme yapabileceğini söyler. Bir başkası da şöyle diyor: Günahlarımız yüzünden yaralandı, suçlarımızdan dolayı ezildi ifadesinin anlamı, Mesih'in günahlarımız için acı çektiğini reddeden kişinin kendisi bu günahları üstlenmeli ve onlar için acı çekmelidir. Çünkü bu Mesih günahlarımızı üstlenmekte ve günahlarımız da onun ezilmesinin etkisini göstermektedir. Bu bölümün modern Yahudi yorumunu incelemeye başlamadan önce onun daha eski Mesih yorumuna iki çarpıcı tanıklık daha ekleyeyim. Bir kez şu veya bu Rabbinin kişisel görüşü olarak görülebilen herhangi bir Targum veya Midraş veya hahamların öğretilerine ilişkili yorumdan değil ama bütün Havra'nın yetkisi ve kullanımının mührünü taşıyan Yahudi litürjisinden gelmektedir. Birincisi, Yahudi takvim yılının en ciddi günü olan Kefaret Günü litürjisinden geliyor. Şöyle yazar: Şimdiye kadar bile sefaletimize çekildik. Kayamız bize yaklaşmamıştır. Doğruluğumuz olan Mesih ya da adil Mesih bizden ayrılmıştır. Dehşet bizi sarmıştır ve bizi aklayacak kimsemiz yok. O günahlarımızın ve suçlarımızın boyunduruğunu taşımıştır. Günahlarımızdan dolayı yaralanmıştır.
Suçlarımızı bağışlatmak için omzunda günahlarımızı taşıyor. Ebedi olan onu yani Mesih'i yeniden yarattığı zaman onun yaralarıyla şifa bulacağız. Onu yeryüzünden yükselt, bizi ikinci kez Lübnan Dağı'nda tekrar toplanmak için Yinnon'un eliyle Seyir'den yükselt. Öteki bölüm de Maksor'dan gelir. Bayram toplantıları için litürji ve Fısıh Bayramı'nda edilen dualar arasında bulunur. Şöyle yazar: Sevgilim, görümün sonunun konuşacağı zamana kadar kaç. Acele et ve bu gölgeler buradan kaçar. Azametli, yüce ve üstün olan hor görülen kişi olacaktır. Yargıda bile olacak ve birçoklarını serpiştirecektir. Kolunu sıva, sesini yükselt ve de ki, sevgilimin sesi işte geliyor.